Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte omlet yapacağım. Öncelikle üç yumurta alacağım. Şuradan bir tane, ilk öncelikle iki tane alıyorum. Ömer'le beraber kendimize yumurta yapacağım. Şuradan gelip bir tane daha yumurta alıyorum. Hemen zeytinyağımızı alalım. Şöyle kamerayı da ben bir yer şöyle sabitleyeyim. Çık git şuradan. Hı. Beni görüyor musunuz? Evet ama ben sizin beni daha çok görmenizi istiyorum. Daha çok görmenizi istiyorum. Daha çok görmenizi istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Öncelikle ayağımı yıkıyorum. Öncelikle de yağımı dökeyim. Azıcık dökeceğim. Hani şöyle şöyle yapan bir abla var ya. O ablayı çok seviyorum ben. Şimdi yumurtaları kıralım. Bunun için alttan büyük kase. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videomda sesim çok iyi çıkmamıştım. O zamanlar bu şeyi ben daha yeni öğrenmiştim. O yüzden sesimi çok ayarlayamamışım. Normal sesim geliyordu. Yağı önce. Tamam. Azıcık bile ama ben yine de. Şimdi arkadaşlar önceki videomda dediğim gibi böyle sesim çok çıkmamış. Bunun sebebi çünkü daha o zaman ilk videomdu bu benim şey olarak o değerlendirme açısından. İlk videom olduğu için de ben de böyle çok sesi normalde dediğim gibi çok şey yapamamıştım. O yüzden de sesim çok çıkmamış. Şimdi şöyle sevmediğim insanlar aklıma geldi. Onların kafasında böyle bir eziyet yapmayı çok isterim. Hem de çok. Ocağı yakıyoruz. Elime geldi. Geliyordu daha doğrusu. Aa, yanmadı da tava değmiş. Şimdi tuz dökeceğiz. Tuz. Omletimize tuz çok yakışır. Her omlet için belli bir miktarda tuz. Bir gıdım daha tamam. Şimdi çatalla arkadaşlar bunu çırpınca daha bir lezzeti ortaya çıkıyor. Çırpmadığınız süreçte Çırpmadığınız süreçte tuz kıvamı bir yerde kalır. Böyle üstten şöyle çatalı alıyorsunuz yukarıdan şöyle şöyle. Hafif hafif dokunuşlarla yapabilirsiniz. Tabii parmağınızı birazcık değecek. O da adetten. Şimdi şunu tavamız ısınsın. Şöyle ucuyla yumurtalar yapalım. Tam daha pişmemiş. İyi değil. O zamana kadar da bekleyeceğiz. Ya. O zamana kadar ben de ne alacaktım? Bakayım, bakayım, bakayım. Annemin şeyi yok. O yüzden bunu da kaldıracağım. Yağı birazcık kızmaya başladım. Şimdi sizi önüne alacağım. Daha fazla yakın istiyorum. O yüzden size şu tuzlu alacağım. Hop. Heh. Daha fazla, daha fazla. Şimdi şunu da dökelim. Daha kızmamış. Ama olsun. Ortamlarda pop yapıyor. Böyle arkadaşlar, ben yumurtayı pişirirken videoya abone like atmayı unutmayın. Ben şimdi bu nasıl şey yapacağınızı biliyorum, ne işleyeceğinizi. Önceki videomda yumurta haşladığımız videoyu herkes biliyor. Bu videoda bir arkadaşımız, bir cahil arkadaşımız demiş ki hayatında ilk defa mı yumurta haşlıyorsun demiş. Ben de onun cevabını yedirdim. Yorumlardan bakabilirsiniz. Tabii gözüküyorsa ben de çok bilmiyorum. Şimdi bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Reklam değil kesinlikle. Bu karadut özleri var ya. Bizde bundan iki şişe vardı. Birinci şişeyi bitirdik. Bunlara yemeklere çok iyi oluyor. Böyle arkadaşlar böyle omlet yaparsanız veya sade yumurta yaparsanız eğer, eğer evinizde karadut özü varsa eğer, o zaman hemen fırsatı değerlendirin ve o fırsatı değerlendirerek piştikten sonra bunun üzerine dökün, öyle böyle güzel olmuyor aga. Ama siz bunu yaparken öncelikle sevmeyeceğinizi bilirsiniz eğer, öyle böyle küçük alıp ekmeğinizi dökün. Yok, yumurtayı aldınız, ekmeğinizi dökün. Hop ağza, çok güzel oluyor. İçecekleri falan da hazırlayayım ben o zamana kadar. Pişsin bu. Pişsin. Ömer'in kupasına, kendisine. Kendi kupasına. Kendisi istiyordu özellikle. Yanıyor.
Ya yırttım. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Olmadı. Dur çeviriyorum ya. Çeviriyorum, ne olmaması. Bir tane daha lazım. O altta pişiyor. Ben bunu zaten yaptım. Parmağımı yakacağım birazdan. Hop. Çevir. Git. Hah. Yaptım. İlk defa böyle bir döndürdüm. Hı. Hı. Şöyle iyicene piş. Hı. Tamam. Şurası da pişsin. Yok yine omlet yapamadık biz. Her zaman arkadaşlar hep benimki şey oluyor. Böyle ne diyeyim? Sade yumurta oluyor. Tek yumurta oluyor. Ben de bu olaydan artık bıktım. Yine omlet yapmak çünkü o açıdan çok zor. Eğer aile büyüğünüz varsa eğer ona söyleyin. O çevirsin. Oo oldu benimki ya. Ben niye bozuyorum? Bozma bozma. Oldu benimki maşallah. Oldu da bitti maşallah. Maşallah maşallah. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu burada tavada yiyeceğim ben. Ömer bir daha isteyebilir. Bu yüzden tabağa döküyorum arkadaşlar. Şimdi tabak alalım. Ortamlarda şov yapıyorum. Yok, bu ona küçük. Hemen şuradaki arkadaşlar şimdi göremeyeceğiniz zaten. Üf. Şunu Allah. Bence çok iyi. Şimdi tabağımızı şöyle yaptık mı? Bunu da böyle yaptık. Evet. Oluyor. Bitti. Birazcık şey olmuş. Şunu şuraya koy.
Allah. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne de şöyle ay, tabii ki de eliniz acıyabilecek. Evet. Kardit özümüzün kapağını açıyorum. Ve şöyle ortamlarda şov yapıyorum. Evet. Gelişi güzel döktüm. Ama her tarafında yayılacak şekilde. Şimdi bakar mısınız bu şöhriyete? Ve bunu diye yiyeceğiz. Ama öncelikle ben bunu gideyim. Masaya koyayım. Masayı da sileyim, süpüreyim. Çünkü yerken bile çekeceğim neredeyse size. Ben şimdi hemen peçetemizi alayım. Şöyle şunları süpüreceğim. Tabii ki de tokama değil. Masada şu an tokam var. Tokam. Yeni bir masa açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ekmek orada. Ekmek bitmiş. Gerçekten. Saat kaç peki? yirmi otuz iki tamam. Ben babama derim hemen gidip alırdı. Alır babam. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi Ömer'in şeyini de koyalım. Ömer'in gördüğünüz gibi yüzüncü yıl kupası. Geçen bir tane abi hediye etmişti. Şimdi de bir tane ben de alacağım. Çiçekli çiçekli. Kupa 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 kupa. Ta ta. Hemen suyumuzu dolduruyorum. Yemin ederim daha demin tost makinesine su geliyordu. Neyse. Bardağımı da koyuyorum. Ya çatal da yiyebilirsiniz. Şimdi ben babam hemen diyeyim ekmek gelsin. Arkadaşlar ekmeğimiz varmış. Ben herhalde önce başlayacağım. Ömer! Hadi gel. Ablasının kuzusu gel. Gel şuraya. Otur. Şöyle alalım. Ekmeğimizi. Al bakalım, ekmeği açık bırakmışsınız. Açık bırakılır mı ekmek? Bismillah de. Evet. Ve şimdi de biz arkadaşlar yemeği yemek pişsin. O zaman görüşürüz. Görüşürüz Ömer. <laughs>